Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan bir dikdörtgenin alanı doksan santimetre karedir diyor. Buna göre dikdörtgenin çevresini alabileceği en büyük değer ile en küçük değerlerin toplamı kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben burada kısa kenarına A desem, uzun kenarına B desem. O zaman ne diyeceğiz? A çarpı B'nin doksan olduğunu söylemiş olacağız. Şimdi A ile B nedir? doksanın birer bölenidir veya birer çarpanıdır. O zaman ne diyebiliriz? bire doksan diyebiliriz. ikiye kırk beş olur. üçe kaç olmuş olur arkadaşlar? otuz olur. dört olmaz çünkü tam sayı olmaz. beşe on sekiz olur. altıya on beş olur. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuz olur. dokuza on olur. Sonrasında ise ona dokuz yine aynısına dönmüş olur. Şimdi bunları toplarsak burası kaç yapar arkadaşlar? doksan bir. Bunu toplarsak kaç yapmış olur? kırk yedi. Burayı topladık otuz üç. Burayı topladık yirmi üç. yirmi bir ve burayı topladık on dokuz. En küçük bu. En büyük de ne bu arkadaşlar? Şimdi A ile B doksan bir. Çevresi ne yapar? Bunun iki katı yapmış olur. Kaçtır? yüz seksen iki. Bunun iki katı kaçtır? otuz sekizdir. Toplarsak kaç yapmış olur arkadaşlar? iki yüz yirmi yapmış olur. Cevabımız Denizli olmuş olur. Tabi bu soru böyle mi çözülür? Böyle çözülebilir. Bu nedir? Görerek yapıyoruz. Ama bunu şu şekilde düşünmemiz lazım. En büyük değeri soruyorsa bize sayıları birbirine uzak seçeceğiz arkadaşlar. Ne? bire doksan olarak birbirine çok uzak. Ama en küçüğünü soruyorsa baktık dokuzda on ne oldu? Ardışık sayılar oldu. Birbirine yakınsa en küçüğünü bulmuş oluruz. Bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Cevabımız da Denizli zaten bu.